Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem diziden, e, magazin görüntülerinden, haberlerden getirmeye devam ediyorum. Bu defa sizi güzel oyuncu geçtiğimiz ay üçüncü çocuğunu kucağına alarak yeniden anne olma sevincini yaşayan oyuncu Vilma Elles evlilik yıl dönümünde eşi ve kızı Tiara Manolya ile poz verdi. Güzel oyuncu Vilma Elles kızı Tiara Manolya'nın yüzünü ilk kez paylaşmış oldu kendi hesabından. Güzel oyuncu e, doğduğu günden beri kızının yüzünü e, medyadan gizlemişti. E, bu gibi magazin haberlerinden haberdar olmak istiyorsanız lütfen videolarımı sonuna kadar izleyin. Siz ne kadar çok izlemiş olursanız ben de sizler için muhteşem, gerçek olan bir magazin haberleri sizler için kanalımda yerleştireceğim. İyi seyirler. Hoşça kalın.